Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Üçüncü grubun halkaya bağlanması nasıl olur benzen halkasında buna bakacağız. Şimdi halkada iki tane sübstitüentimiz var. Üçüncü grup bağlanırken hangi kurallar geçerli? Birinci kuralımız, iki sübstitüent aynı konuma yönlendiriyorsa bu konum üçüncü grubun bağlanacağı ana konumdur. Hemen örneğimize bakalım. Metil grubu ortopara yönlendirici, N O iki grubu neydi? Meta yönlendirici. O zaman ortopara olduğuna göre ortaya yönlendirir şuraya. Nitro'da orto meta, yani ikisi de aynı yere yönlendirir. Şuraya bağlanması veya şuraya bağlanması bir şeyi değiştirmeyecek zaten. Sonuçta döndüğünde aynı molekülü verdiği için elde edeceğimiz bileşik ne olacak? Brom şuraya bağlanmış olacak. İkinci kuralımız, iki grup farklı konumlara yönlendiriyorsa daha güçlü yönlendirici grup etkilidir. Şimdi bakalım. Şimdi klor zayıf etkinlik azaltıcı bir gruptur ama bunun da ortopara yönlendirici olduğunu biliyoruz. O H da ortopara yönlendiricidir. O zaman bu durumda bakalım. Yeni gelecek klorun bağlanacağı yer O H'ın ortoparası olacak. Yani O H kuvvetli etkinleştirici olduğu için ortopara olduğunda O H'a bakarız. Bu daha güçlü bir etkiye sahip olduğundan ve yeni bağlanacak klor buraya bağlanır. Üçüncü kuralımız, halkada etkinliği azaltan iki tane grup varsa üçüncü grubun bağlanacağı yeri belirlemek pek de mümkün olmaz. Dördüncü kuralımız, iki sübstitüent birbirine göre meta konumdaysa halka etkinliği artsa bile bu ikisinin arasındaki konuma bağlanma olmaz. Bunun sebebi de sterik engeldir. Mesela buraya bakalım. Klor ortopara yönlendirici, O C H üç ortopara yönlendirici. Fakat ikisinin arasına bağlanamaz gelecek yeni klor. Çünkü sterik engel vardır. Şimdi nereye bağlanacak o zaman? Bu durumda tekrardan yapıyı çizecek olursak O C H üç burada, klor da buradaydı. Bu O C H üçün orto pozisyonuna veya ikinci olasılıkta yine klor burada, O C H üç burada, O C H üçün para pozisyonuna yeni bağlanacak klor bağlanır. Çünkü bu daha kuvvetli etkinleştiricidir klora göre. Şimdi gelelim örneğimize. Birinci örneğimiz şöyle. Evet, buraya ne yapacağız? Bu halkayı klorlamamız isteniyor bizden. N H iki kuvvetli ortopara yönlendirici, kuvvetli etkinleştirici. Klor da zayıf etkinlik azaltıcı ama yine de ortopara yönlendirici. O zaman kuvvetliye göre yapacağımız için iki tane olasılık var. Hemen çizelim. N H iki buradaydı, klor buradaydı. Yeni gelecek klor N H ikinin orto pozisyonuna veya diğer olasılıkta Tekrar şöyle çizersek N H iki klor buradaydı. N H ikinin para pozisyonuna bağlanır. Bu iki ürün de elde edilir. Buraya baktığımızda evet burada halkayı alkilliyoruz. O C H üç ortopara yönlendirici, nitro grubu da nedir? Kuvvetli etkinlik azaltıcı yani meta yönlendirici. O zaman halka etkinleştirici hangisi ise ona göre yeni grubumuz bağlanacak. Bu durumda O C H üçün orto pozisyonuna yani buraya bağlanır. Bu ikisinin arasına bağlanmadı zaten sterik engelden dolayı veya diğer olasılıkta C H üçün buraya bağlanmasıdır. C şıkkına baktığımızda şimdi nitroluyoruz bu halkaları da hangi tarafı seçeceğiz? Şimdi şuradan seçersem yani bunu sübstitüent olarak düşünürsem C çift bağ O'dan şu benzen halkasına bağlı. C çift bağ O etkinlik azaltıcı bir gruptur. Peki şu taraftan düşünürsem ben sübstitüenti şurası olarak düşünürsem ve şu halkaya nitronun bağlanacağını düşünürsem N H grubu da nedir? Etkinlik arttırıcı bir gruptur. O zaman etkinlik arttırıcı olduğu için oluşacak ürün buna göre meydana gelecektir. Şimdi oluşacak ürünlerimizi çizelim. Evet, sübstitüenti bu olarak düşündük ve bu halkaya nitro bağlanacak. N H ortopara yönlendirici olduğu için orto pozisyonuna bağlanabilir. N O iki veya aynı şekilde diğer olasılıkta N O ikinin bu N H'ın para pozisyonuna bağlanmasıdır. Evet, ikinci örneğimize bakalım. Aşağıdaki bileşiklerin her biri nitrolandığında elde edilebilecek ana ürünü veya ürünleri belirtiniz. Şimdi burayı nitroladığımızı düşünelim. O H nedir? Ortopara yönlendirici. C F üç de etkinlik azaltıcı yani meta yönlendirici. O zaman etkinlik artırıcıya göre her zaman yapıyoruz demiştik. Bu durumda nitro nereye bağlanacak? Şuradaki orta pozisyona, bu tarafa da bağlansa aynı şey demek olurdu. Peki gelelim buna. C N burada etkinlik azaltıcı bir grup. S O üç H de etkinlik azaltıcı bir grup. İkisi de etkinlik azaltıyor. Yani meta yönlendirici. İkisinin arasına bağlanamaz. O zaman ikisi de meta yönlendirdiğine göre orta meta, orta meta gelecek nitro grubu buraya bağlanır. Evet, şuna da bakalım. O C H üç ortopara yönlendirici, nitro grubu ise etkinlik azaltıcı yani meta yönlendirici. O zaman bunun orta ve para pozisyonlarına nitro grubu bağlanacak. Buraya veya ikinci olasılıkta nitronun buraya bağlanmasıdır. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.